Merhaba arkadaşlar, bugün size Fevzipaşa Mahallesi'nde tam müstakil 3+1 ayrı mutfak bir villa tanıtacağım. Şöyle villamıza doğru giriş yapıyoruz. Açık otoparklı bir villa. Duvarlarda patlak taş uygulaması yapılmış. Şöyle şurada hemen bir çardak yapılmış. Hemen onun yanında barbekümüz var. Geniş kullanım alanları mevcut. Şöyle burayı seramik kaplama yapılmış. Hani rahat rahat kullanılsın diye. Şurada bir peyzaj alanımız var. Isı ve ses yalıtımlı bir bina. Denize de 300-350 metre mesafedeyiz. Şöyle burada güneş kırıcılarımız mevcut. Şöyle villamıza giriş yapalım. Alt katta bir salon, bir mutfak. Şöyle şurada portmantomuzu görüyorsunuz. Bir de banyomuz bulunuyor. Salonumuz oldukça geniş kullanışlı bir salon. Şöyle. Televizyon ünitesinin olduğu yerde yine patlak taş uygulaması yapılmış. Buradan yine şöyle hemen mangal alanına, yani barbekü alanına çıkış var. Güzel bir yazlık. Konumu, lokasyonu çok çok iyi. Isı ve ses yalıtımlı bir bina. Enerji kimlik belgeli. Bütün evrakları tam. Tavanlarda led aydınlatmalar, spot detayları mevcut. Şöyle mutfağımız oldukça geniş kullanışlı bir mutfak. Yani siyah beyaz tonlar hakim, lake mutfak, çimson tezgah. Kullanılan malzeme çok iyi. Müteahhit arkadaş da kendisi aynı zamanda üretici olduğu için <clears throat> kullanılan malzemeler gerçekten çok iyi. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. DOF Gayrimenkul Onur Gümüş 0543 250 92 51. Villamızın fiyatı 8 milyon TL arkadaşlar. Yanlış duymadınız, 8 milyon TL. Tam müstakil, denize 300-350 metre mesafede 3+1 ayrı mutfak bir villa. Odalarımız çok çok geniş. Şöyle hemen ilk yatak odamızı gösterelim. Otomatik panjur sistemli bir yapı. Yani herhangi bir masrafa, yeni bir şeye ihtiyaç yok. Burası şöyle hemen ortak banyomuz, Hilton lavabomuz, duş kabinimiz. Gerçekten kullanılan malzemeler çok çok iyi. Şurada çok güzel bir avizemiz mevcut. Burası ana yatak odası olarak planlanmış. Klima tesisatları döşeli, kat kaloriferli bir yapı. Şöyle hemen balkonumuza çıkış yaptık. <clears throat> Şöyle görüyorsunuz. Gerçekten kullanılan malzeme çok iyi. Ve denizi şöyle gösterelim dedim. Denize çok yakın konumdayız. Yani dediğim gibi 300-350 metre mesafedeyiz denize. Bu bölgede bu rakama tam müstakil yok. Fiyatı çok çok iyi. Şöyle görüyorsunuz yani odalarımız çok geniş. Merdiven boşluğumuz keza aynı şekilde çok geniş.
Az önce kat kalorifer dedim, özür diliyorum. Yerden ısıtmalı bir yapı. Bütün her şey hazır. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Profilimde iletişim bilgileri mevcut. DOF Gayrimenkul Onur Gümüş 0543 250 92 51.